doksan beş milyon euroluk büyük transfer, Premier Lig'e attığı o muhteşem ilk gol ve ardından gelen sessizlik. Antony yıldız olmak için geldi ama kayboldu. Ta ki Real Betis'te küllerinden doğana kadar. Antony, Ajax'ta futbol dünyasını büyüleyen bir oyuncuydu. Hızlı çalımları, rakiplerini çaresiz bırakan hareketleri ve büyük maçlardaki etkili performansıyla Avrupa'nın dev kulüplerini peşine taktı. Onu en çok isteyen isim ise Erik ten Hag'dı. Hollanda'da Antony'yi parlatan hoca, Manchester United'ın başına geçince eski öğrencisini de yanına aldı. Kırmızı Şeytanlar Antony için tam doksan beş milyon euro ödedi. Beklentiler büyüktü. İlk maçında Arsenal'e attığı golle rüya gibi bir başlangıç yaptı. O an herkes onun Premier Lig'e damga vuracağını düşündü. Ancak zamanla işler tersine döndü. Premier Lig'in sert futboluna alışamadı. Fiziksel olarak yetersiz kaldı, bireysel oyun anlayışı eleştirildi. Kritik maçlarda etkisizdi. Savunmaya katkısı yok denecek kadar azdı. Sol ayağına aşırı bağımlıydı ve rakip savunmalar onun hareketlerini okumaya başladı. Performansı düştükçe özgüveni de kayboldu. doksan altıncı maçta sadece on iki gol attı, asist katkısı da beklenenin altındaydı. Medya onu sert şekilde eleştirirken taraftarlar hayal kırıklığına uğramıştı. Manchester United formasıyla her çıktığı maçta baskı biraz daha arttı. Kulüp büyük umutlarla aldığı oyuncusunu artık gözden çıkarmıştı. iki bin yirmi beşin Ocak ayında Manchester United, Antony'yi sezon sonuna kadar İspanyol ekibi Real Betis'e kiraladı. Artık yeni bir başlangıca ihtiyacı vardı. Betis formasıyla çıktığı ilk maçta asist yaptı. Taraftarları kendine hayran bıraktı. Sahada özgüvenini yeniden kazandığı her hareketinde belliydi. Teknik direktörün ona olan güveni Antony'nin kendini bulmasına yardımcı oldu. Artık risk almaktan çekinmiyordu. Driblingleri daha cesurdu. Pas oyununa daha fazla katkı veriyordu. Haftalar geçtikçe performansı yükseldi. La Liga'da ayın oyuncusu ödülüne aday gösterildi. Eski günlerinden kesitler sunuyordu. İspanya'daki oyun temposu ona daha uygun gibiydi. Belki de Antony, İngiltere yerine daha teknik bir ligin oyuncusuydu. Bu kiralık macera onun kariyerini yeniden inşa etmesi için büyük bir fırsattı. Peki Antony bu yükselişi sürdürebilecek mi? Yoksa Premier Lig'e geri döndüğünde yine aynı sorunları mı yaşayacak? Zaman gösterecek. Ama şimdilik Antony yeniden sahnede ve futbolunu konuşturuyor.